Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Kasım günlerden çarşamba. Ve bildiğiniz üzere çarşamba günleri kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi vermeden sohbet ediyoruz arkadaşlar, muhabbet ediyoruz. Ne konuşuyoruz? Kripto paraları konuşuyoruz kıymetli dostlarım. Ne oluyor bu piyasalarda? Ne yapmalı? Nasıl ayakta kalmalı? Piyasalar düşüyor, piyasalar çakılıyor. Bu çakılan piyasada nasıl pozisyonlar almalıyızı anlamaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Öncelikli olarak son 24 saatimize baktığımızda piyasada genel olarak %2,37'lik bir düşüş var. Düşüş devam ediyor. Son bir haftalık kaybımıza baktığımız zaman genel piyasa %10'un üzerinde düştü. Aylık olarak baktığımızda da tüm piyasa, bakın arkadaşlar hani sizin portföyünüzdeki coin'den token'dan bahsetmiyorum. Trilyona yakın coin var şu an piyasada. Trilyon diyorum, özür diliyorum. Milyona yakın, bu 6-0 attık ya. Milyonun üzerinde hatta coin var. Bu milyonun üzerindeki coinleri topluyoruz ve ortalamaya böldüğümüzde bu çıkıyor ortaya. Aylık olarak da %19'a ulaşan ciddi bir kayıp var. Acayip derecede bir kayıp var. Bu düşüşü bir anlayalım. Yani ne oluyor, neden düşüyoruz'a bir bakalım ki buralar dönüş yeri mi, buradan döner miyiz'i anlamaya çalışalım. Baktığımızda nedenlere, birinci en büyük nedenlerden bir tanesi ETF'lerdeki çıkış. Son günlerde özellikle 5 gün üst üste ETF'lerden bir çıkış var. Ve bugün işte 5 Kasım itibariyle de sevgili dostlar Bitcoin ve Ethereum ETF'lerinden toplam 797 milyon dolarlık bir çıkış geldi. İyi olmadı, batırdı bizi. BlackRock IBIT fonundan tek başına 566 milyon dolarlık bir çıkış oldu. Ethereum ETF'lerinden de sevgili dostlar 219 milyon dolarlık çıkış oldu. Üst üste 5 gün. 5 günü topladığımız zamansa nereden baksak 2 milyar dolarlık bir çıkış oldu arkadaşlar. Ne demek bu? Kurumsal yatırımcılar, fonlar, profesyonel portföy yöneticileri risklerini azaltıyor arkadaşlar. Fed'in yapmış olduğu açıklamalardan dolayı tabii ki de risklerini azaltıyor. Nakite geçip nakitte bekliyorlar arkadaşlar büyük fon yöneticileri. Bu da bize neyi getiriyor? İkinci nedeni ortaya çıkıyor. Piyasalardaki bu düşüşün en büyük ikinci nedeni olan dolar endeksinin DXY'nin güçlenmesi. İnsanlar nakite geçiyor, insanlar dolara geçiyor. Haliyle de dolar güçleniyor. Dolar endeksi DXY bizim başımıza bela. Dolar güçlenirse piyasalar düşer. Ve DXY'ye baktığımız zaman 101.174 seviyesine yükseldi dün sevgili dostlar. Bu seviye son 3 ayın en yüksek seviyesiydi. Çok önemli DXY.
Güçlü dolar yatırımcıların riskli varlıklarını, hangi riskli varlıklar? Kriptolardan uzaklaşmasına neden olur. Dolar güçlüyse kriptolar düşer. Birbirleriyle bunlar ters orantılı. Dediğim gibi insanlar neden dolara geçiyor? İnsanlar neden nakite geçiyor? Çünkü Powell dedi ki önümüzdeki ay Aralık ayında kesin diye bir şey yok. Faiz indirimi yapmayabiliriz dedi arkadaşlar. İyi konuşmadı, güzel konuşmadı. Üzerine bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinin en uzun kapanmasını yaşıyor olmamız. FED olumsuz konuşuyor. Hükümet tarafı da kapalı. Daha ne olsun yani doların güçlenmemesi için. Anlatabiliyor muyum? Bir de üçüncü bir etken var. Kaldıraçlı pozisyonlar arkadaşlar. Kaldıraçlı pozisyonlarda ne yazık ki piyasadaki düşüşe öncülük ediyorlar. Son olarak piyasana şöyle bir baktığımız zaman son 24 saatte 1,73 milyar dolarlık bir pozisyon ne yazık ki lik oldu arkadaşlar. Ethereum tarafında, sadece Ethereum tarafında yaklaşık 210 milyon dolar, Bitcoin tarafında da 1 milyar dolarlık bir likidasyon var. Toplam 1 milyar 730 milyon dolara denk geliyor. Diğer altcoin'leri de buraya eklersek bu da düşüşün büyük nedenlerinden bir tanesi. Şimdi piyasaya bakalım. Düştük, öldük, bittik, battık. Şimdi ne oluyor? Şimdi dobarlanıyoruz. Diyoruz ya dobarlan. <laughs> Bir şey de vardı, dizide vardı. Dobarlan, dobarlan diye. Oradan aklıma kaldı. Toparlanıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'deki kayıp o büyük düşüşten sonra bugün biraz yukarıya doğru hareket var ve sadece 0,71 olarak kaldı. Ethereum %9'lara kadar düşen Ethereum şu an için %3,71 ekside. Ripple artıya geçti. BNB artıya geçti arkadaşlar. O büyük düşüşten sonra. Ama haftalıkta, aylıkta, günlükte baktığımızda, 3 aylıkta baktığımızda bu coinler genel olarak çoğu zarardalar. BNB hariç. Solana da nitekim arkadaşlar zarar sadece 0,87 olarak görülüyor düne göre. Yani spotta duranlara bir şey olmadı. Kaldıraçlılar yeksan oldular, mahvoldular, perişan oldular. Buralardan alım yapılır mı? Korku ve açgözlülük endeksimiz 20. Yapılır arkadaşlar. Yani baktığımız zaman piyasa korkuyor. Piyasa aşırı derecede korkuyor arkadaşlar. Mal almıyor. Hiç kimse mal almıyor. Ama borsadaki bir kural vardır ötelerden beri.
Borsanın icadından beri bir kural vardır. Herkes korkarken, herkes kaçarken sen öne atıl. Şu an herkes korkuyor. Hiç kimse mal almıyor. Ve korku ve açgözlülük seviyemiz, hırs seviyemiz 20'ye kadar düştü. Kimse tık yok. Kimse de para da yok. O ayrı mesele. Alacak para da yok. Niye? Çünkü yanlış zamanlarda alınmış. Paralar batmış. Ama yeni gelecek arkadaşlar için, yeni civcivler için bu seviyeler iyi seviyeler. Korku ve açgözlülük seviyesi 20 harika bir sebep arkadaşlar. Baktığımız zaman da 5. aydan bu zamana en düşük seviyeler olduğunu görüyoruz. 5. ay zirveymiş. Oradan bugüne en dip seviyeler. Buralar 20 seviyeleri kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler için diptir ya da bakın ya da dibe yakın bölgelerdir. 20 seviyeleri. 40'a kadar toplayabilirsiniz. 40-60 arası nötr seviye olarak görülür. 60 sonrası da artık yavaş yavaş piyasadan çıkmak, 90'ın üzerine attığında da full nakite geçmemiz gereken yerlerdir. İnsanlar korkuyor. Şöyle bir bakalım sevgili dostlar. Twitter tarafımıza. Twitter'dan beni takip etmeyen çok kişi var. O yüzden bu Twitter'da paylaştıklarımı da sizlerle es geçmemek istiyorum. Ne anlatıyormuşuz? Twitter'da 3 Ocak'ta ne demişiz? Bitcoin sevgili dostlar iyi görünmüyor demişiz. Bakın. Bitcoin iyi görünmüyor 3 Ocak. Bugün 5 Ocak. Daha eskisi de vardı. Eskiye gitmeyelim. 101'leri bekliyoruz dedik. 101'lerin üzerinde kaldığımız müddetçe oyun devam eder diyoruz Bitcoin'de. Bitcoin'in fiyatına bakıyoruz. 102.900. O halde oyun devam eder. 101'in üzerindeyiz. 101'lere kadar düşüşü bekliyorduk. 101'lere kadar düşmesini, buralara kadar çekilmesini bekliyorduk. İşte balina hareketleri var. Balina hareketlerinin CZ ile olan orantıları var. Bu Binance'in kurucusu CZ ve Trump konusu bana çok soruluyor. Şöyle bir üzerinden geçelim. Sohbet ediyoruz sonuçta burada. Sizden laf çıkmaz. Trump CZ'yi affetti. CZ'yi affettikten sonra başımıza bir sürü olay geldi. O ayrı mesele. Trump'a da suçladılar. Sen CZ'yi niye affettin? CZ'yi affettiğin için bunlar oldu. Piyasa çöktü, şöyle oldu, böyle oldu. Trump da ben CZ'yi tanımıyorum dedi. Kim olduğunu dahi bilmiyorum dedi arkadaşlar. Tanımadığın, kim olmadığını dahi bilmediğin birini niye affediyorsun diye sorarlar adama.
Doğrudur, tanımıyor da olabilir arkadaşlar. Zaten tanıması da gerekmiyor çünkü CZ bildiğiniz üzere kripto camiasının tanıdığı biri. Kriptolara bulaşmasaydınız, şu Bitcoin'e, altcoin'lere bulaşmasaydınız siz de eminim ki CZ'yi tanımıyor olacaktınız. Trump da aslına bakarsanız bu kripto işlerine falan pek bulaşmıyor. Kim bulaşıyor? Oğlu bulaşıyor. Oğlu Eric Trump bulaşıyor. Oğlu Eric Trump VLF aracılığıyla kendi çıkarmış olduğu coinlerle kiminle ortak arkadaşlar? Justin Sun'la. Bugün ETX borsasının da gizli sahibi olan işte TRX token'ın, Justin Coin'in, Sun Coin'in, ayrı ayrı bir sürü coin'in, BitTorrent'in, BTT'nin hepsinin sahibi olan Justin Sun'la ortaklar. Justin Sun kimle ortak? Peki diğer taraftan birçok projede. Hani ben diyeyim 1000 tane proje, siz değil yapma yaptın hocam 10 tane proje, 100 tane projede ortak CZ ile kankalar. Kanka olduklarını da sürekli söylüyorlar zaten. Sevgili dostum Justin Sun diyor CZ Justin Sun'dan bahsederken. Justin Sun da CZ'den bahsederken sevgili dostum arkadaşım CZ diyor. Yani Changpeng Zhao diyor mesela. Birbirleriyle dostlar. Dolayısıyla Justin Sun şeyin ortağı, bir taraftan sağ taraftan CZ ile ortak, sol taraftan da Eric Trump'la ortak. Dolayısıyla Trump'ın, baba Trump'ın CZ'yi tanımasına gerek yok. Oğlu tanıyor zaten. Zaten bu işin içindeler. Ama Trump ne dedi? Ben dedi tanımıyorum dedi. Kim olduğunu dahi bilmiyorum dedi. İşin içinden çıktı. Ama biliyoruz ki bal gibi bu işin içerisinde Trump. CZ ne yaptı? CZ'de en son bildiğiniz üzere bir Aster kitlemesi oldu. Aster token'ı aldı, tepelere kadar vurdu ve ardından tekrar çakıldı. O arada bir Hyper balinası da Aster'e CZ alıp da fiyatı 1.20'lere çıkardığında 1.20'den short açtığını söylemiştik size. Milyon dolarlık bir short açtığını söyledik ve 49 milyon dolarlık short açtığını ve 3x'te short açtığını söylemiştik ve o pozisyonu da kapattı adam. Trilyoner oldular yani. CZ ayrı yerden trilyoner oldu. Bu balina ayrı yerden trilyoner oldu. Trump kim bilir nerelere geldi. CZ ne dedi ardından? Ya dedi ben dedi ne zaman dedi coin alsam dedi piyasa düşüyor yahu dedi. Bir daha dedi alacağımı açıklamayacağım falan dedi. Yedik mi? Yemedik. Piyasalardaki bu çöküşler, piyasadaki aşağıya doğru bu dalgalanmalar ya da sert yukarı hareketler kimlere kazandırıyor? Borsalara kazandırıyor. En büyük borsa kim? Binance borsası. Dolayısıyla bu işi yapacak, bu iş kime yarar arkadaşlar? Bitcoin'in bu kadar çakılması ya da Bitcoin'in sert yükselmesi kime yarara bakacağız dünya üzerinde. Dünya üzerinde kriptonun hareketleri, sert düşüşler ya da sert yükselişler en çok CZ'ye yarar.
Anlatabiliyor muyum? Daha da beni konuşturmayın CZ hakkında, Trump hakkında. Devam ediyoruz. İşte Bitcoin'deki olaydan bahsediyoruz. 4 Kasım'ı dün attık. Düşüşe rağmen hala 101'in üzerindeyiz. 101'in altında günlük kapanış gelmediği müddetçe hala panik yok diyoruz. Yine bir önceki güne ilaveten likidasyonları veriyoruz. Ne kadar para likidasyon olmuş, ne kadar para uçmuş, gitmiş, insanlar ne kadar kaybetmiş. Aman ha, kaldıraçlı işlem açarken şu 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 özelliklere dikkat edin diye paylaşıyoruz arkadaşlar. Ethereum sıfırladı bu arada. Nasıl sıfırladı? Ethereum dün %8.92 kaybederek yıllık kazancını 0'a 0 yaptı. Ethereum ise dün %7.60 kârdaydı. Birazdan güncel haline de bakarız. Bu iş sadece kriptolarda olmadı bu düşüş. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında da aynı düşüşü yaşadık arkadaşlar. Oralarda işlem yapan dostlar da ne yazık ki kırmızı. Çünkü insanlar ellerindeki kriptoları da hisse senetleri de satıp nakite geçiyorlar. Böylelikle DXY güçleniyor. Ve Closed Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapanması 36. günü geride bıraktık. 2018-2019 yılında ki o zaman da Trump baştaydı. O zamanki rekoru kırdı. Rekor kırılınca ne oluyor? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hükümet çalışanları, federal çalışanlar maaşlarını alamıyorlar. Bazı devlet hizmetleri durmuş durumda. Ekonomik verilerinin gecikmesi de cabası piyasayı ne yazık ki düşürmeye devam ediyor. Peki tamam mıyız? Dibi bulduk mu? Buradan Bitcoin veya altcoin alınır mı? Emtia Kanal Endeksi CCI bize kısa vadede Bitcoin düştü, altcoin'ler çakıldı ya, yukarıya doğru bir tepki yükselişi gelebileceğini söylüyor. Bakın, tepki yükselişi. Uçuyoruz, kaçıyoruz yükselişi değil. Yukarı yönlü bir tepki yükselişinden bahsediyor. Neden tepki yükselişi de uçuyoruz, kaçıyoruz değil? Çünkü momentum, çünkü MACD osilatörleri hala sat sinyalini veriyor. Güçlü bir sinyal yok. Bir al sinyali var. Şu an için hazır düşmüş, çakılmış, buradan alın diye bir al sinyali var. Ama zayıf bir al sinyalinden bahsediyoruz. Emtia Kanal Endeksi CCI bize bir al sinyali veriyor. Ama zayıf. Çünkü momentum ve MACD bunu onaylamıyor. Uzun soluklu bir yükselişten bahsetmiyoruz. Geliyoruz bu tarafa.
Basit hareketli ortalama 110 binden geçiyor. 110 binin altındayız. 110 binin altındaysak kesinlikle ve kesinlikle bir mal alımı, uzun vadeli bir mal alımı bu aralar önermiyoruz. Orta vadeli önermiyoruz. Ayıya girdik mi hocam? Girmiş olabiliriz. 110'unun altındaysa tehlikelideyiz, bölgedeyiz. Araftayız arkadaşlar. Kılıçtan keskin, kıldan ince köprüde yürüyoruz. Bir tarafımız cennet, bir tarafımız cehennem. Ya da düşersek cehennem, karşı taraf cennet diyelim. Daha makul olsun. O köprüdeyiz şu an. Henüz cennette de değiliz, cehennemde de değiliz. 110'un altında kaldığımız müddetçe, 200 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığımız müddetçe büyük tehlikedeyiz. Kılıçtan keskin, kıldan ince. Hacim. Hacim yetersiz. Bitcoin alımı yapan yok. Herkes nakite geçiyor. Kurumsallar nakite geçiyor dedik. 108.100 doların altındayız. 108.100 doların altındaysak Bitcoin yükselişi için yeterli bir hacim yok demektir. O halde burada ne dedik? Emtia Kanal Endeksi CCI al veriyor dedik ya, zayıf bir al. Buralardan eğer alım yapacaksanız en güçlü direnç seviyemiz, üst banttaki hedef seviyemiz şu an için görünen 108.000 olarak görülüyor. 108.000'i geçelim. Üzerine 110.000'i de geçelim. Basit hareketli ortalamayı, 200 günlük basit hareketli ortalamayı da geçelim. Bir daha konuşuruz. Ama şu an için hala tehlike tam manasıyla geçmiş diyemiyoruz. Kime göre? Göstergelere göre. Bu göstergeler ne işe yarıyor? Botların arkadaşlar, insansız alsat yapan robotların alımına, satımına yarıyor. Bota yüklüyorsunuz. MACD al verdiği zaman al. Bota yüklüyorsunuz. 200 günlük hareketli ortalama al verdiği zaman al. Bota yüklüyorsunuz. Şu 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 göstergenin al verdiğinde, ortak kararını al verdiğinde al, sat verdiğinde sat. Şu an göstergeler genel olarak sat diyor, al demiyor bu robotlara, bu botlara. Bu robotlar, bu botlar da bildiğiniz üzere piyasanın %80, %90'ını oluşturuyor. Normal bireysel al sat yapanlar çok oldukça azınlıktayız. Grafik bize ne söylüyor arkadaşlar? Grafiğin bize söylediğini zaten Twitter'da, zaten diğer yerlerde defalarca söyledik. Şimdi teknik analiz hocam pek yapmıyorsun, pek girmiyorsun diyorlar. Aslında teknik analiz yapılacak böyle bir durum da yok ortada. Nedir? Bir işin tekniği nedir? Bir kanalımız var mı kardeşim? Var. Bu kanalın tepeleri var mı kardeşim? Var.
Bu kanal tepelere vurduğunda aşağıya düşüyor mu kardeşim? Düşüyor. Yani burada obo var demeye, burada işte omuz baş omuz var, omuz baş omuz var demeye, tobo var demeye, alçalan üçgen var demeye, takoz var demeye falana filana gerek yok. Basit. Her şey basit. Her şey oldukça basit. Kanalın altına indiği zaman bu lanet olası Bitcoin yukarıya doğru dönüyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Altında dönüyor. Altında dönmesi gerekiyor. Daha önce indiğinde döndü. Daha önce indiğinde döndü. Şimdi gene indi. Dönmesini bekliyoruz. Ama döndü diyebilmemiz için ne istiyorduk? Şuradaki kırmızı çizginin üzerinde kapanış yapmasını. Şu kırmızı çizginin üzerinde kapanış yapmasını. Şu kırmızı çizginin üzerinde kapanış yapmasını istiyoruz. Fiyatın döndük yukarıya. Hedef 140 bin dolar, hedef 160 bin dolar, hedef 200 bin dolar diyebilelim. Çok karışık değil, çok basit. Kanalın altındayız. Dönmemiz gereken yerdeyiz. Döndük diyebilmemiz, dönmemizi gerektiren bir sürü emare var. Bir sürü emare var. Dünkü yayında da söylemiştim arkadaşlar. Buradan artık ufak ufak bir yukarı doğru hareket bekliyoruz demiştik. Ve Bitcoin'e baktığımızda dünden bugüne, geceden sabaha %1.14, Ethereum'un %1.79, BNB'nin de %2.5 yükseldiğini görüyoruz. Dönmemiz gereken yerdeyiz. Çünkü piyasada artık satılacak mal kalmadı. Satan sattı arkadaşlar. Satacak adam kalmadı. Aşırı satım yerindeyiz. Bitti. Herkes sattı. Aşırı derecede satışlar yaşadık. Bu saate kadar baktığımızda. Sistem bize dedi ki daha önceki yayınlarımızda, günlüğe tekrar şöyle bir sadeleştirelim. Daha önceki yayınlarımızda bize dedi ki buradan sat. Sat buradan dedi bize, uyardı. Hala satmadın mı dedi. Düştük. Hani satıyordun? İşte bu satış fırsatıdır. Bak son kez uyarıyorum seni dedi. Bunlar hep satış fırsatıydı. Ve şuradan yeşil alarmı verdi bize. Günlükte. 12 saatlikte. 12 saatlikte dün baktığımız için 12 saatliği açtım tekrar. Dün bize burada 12 saatlikte dünkü yayında alabilirsiniz dedik. Alabilirsiniz. Ufak bir kademe. Bu kademe fitilini aşağıya doğru verdi. Yukarıya doğru attığını görüyoruz. Daha kısa 10 saatlikte baktığımızda da ufak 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 yeşillerin geldiğini görüyoruz. İlk yeşil geliyor arkadaşlar. Bu ilk yeşil geliyor. Eyvallah. Tamam. Güzel. Uçuyor muyuz, kaçıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Kısa vadeli bir yükseliş bekliyoruz sadece.
Tamam. Kısa vadeli bir yükseliş. Bu gelecek, gelecek, gelecek. Bu 200 günlük hareketli ortalamaların üstüne atacak. Şu an için seviye günlükte 110.000. Yarınki seviye aşağı yukarı ne bileyim 109 olur, 108 olur. Onu yarın konuşuruz. Hareketli ortalamalarımızın üzerine atmadan güçlü bir alım önermiyorum. Zayıf bir alım, bir kademe alım, ufak bir kademe alım buradan yapabilirsiniz sadece. O kadar. Bitcoin tam manasıyla döndü diyemiyoruz. Evet, umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Twitter'dan takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü her coin'in, her şeyin böyle o anda videosunu çekemiyorum ama elimden geldiğince Twitter'da yardımcı olmaya çalışıyorum. Twitter'a gelmek, Twitter'dan beni takip etmek kaç para diyorsanız ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir para istemiyorum. Paylaştığım bilgiler karşılığında bir Allah razı olsun, bir teşekkür etmeniz, ne bileyim bir beğenmeniz falan filan yeterlidir. O kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.